Erbab-ı tasavvuf der ki, illet, kıllet, zillet, yani hastalık, fakirlik ve itibarsızlık, itilip kakılma durumu, Allahu Teala'nın sevdiği kuluna ara sıra gönderdiği hediyelerdir. Bu sayede kulluğunu hatırlar, boynu bükülür, gözü yaşarır, dua eder, Allah'a yaklaşır. Kul Allah'a duayla yaklaşır. Duaya vesile olduğu için büyük nimettir. İnsanın tabiatı yani dert sıkıntı görmeyince de pek <laughs> pek dua etmiyor yani, değil mi? İnsanoğlu böyle yani işte. Fıtrat böyle.
Maalesef.
Ee, o yüzden de onu duaya davet ettiği için, duayı hatırlattığı için nimettir. Bu baş, bir başka yönden de nimettir. Günahını temizler.
İnşallah.
Yani ne zannediyorsun bela sana? Hazreti Mevlana diyor ki baktım adam halıyı dövüyor. Almış eline sopayı, halıyı dövüyor. Bir cahil ne der abi? Halıya kızmış, ceza veriyor. Öyle mi? Hayır efendim. Tozunu silkeliyor. Saraya temizliyor onu.
Temizliyor.
Saraya serilmeye layık hale geliyor böylece. Yani sen tozunu başka türlü temizlersen, ki o da istiğfardır. <laughs> Sopaya ihtiyaç kalmaz. Sopayı kenara koyar artık temiz olduğu için.
Evet.
Bir daha da vurmaz. Bu sana hatırlatır yani kusurun var, yakışmıyor, sana yakışmıyor. Sen kıymetlisin, güzelsin, makbulsün, Allah'ın sevgili kulusun sen. Mümin Allah'ın sevgili kulu demek, dostu demek. Ve günah lekesiyle, kiriyle berbat etmişsin kendini. Olmaz böyle. Sana bahaneler gönderiliyor. Hastalık gibi, illet gibi, kıllet, zillet gibi neyse gönderiliyor. Hatta der ki büyükler, kırk gün üçü de uğramazsa asıl o zaman kork sen. kırk gün geçti ve hala üçü de gelmediyse ha işte o zaman kork, kendinden kork.
Evet. Kendinden kork.
Gözden çıkarılma halidir, Allah göstermesin ya. Bu odur diyor.